Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, 3-9 Haziran haftası İkizler Burcu ile devam ediyoruz sevgili ikizler. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu İkizler olan arkadaşlarım. Hepiniz izleyebilirsiniz tabii ki. Yalnız kartlarımı bütün abonelerimin niyetine çekiyorum. Sizler de niyetime dahil olmak için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet sevgili İkizler Burcu, hadi bakalım bütün abonelerimin niyetine kartlarımı alıyorum. Evet, kanalımızın süper teşekkür butonu aktif arkadaşlar. Oradan yapacağınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru_fal'dan paylaşıyoruz. Görebilirsiniz. Aynı zamanda destekte bulunan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Hangi niyetle desteklerinizi yapıyorsanız inşallah niyetleriniz gerçek olsun tez vakitte diyorum. Evet, ayrıca Pars'ın kanalını da açıklamalara sabitliyorum. Oradan da bize varlığınızı hissettirirseniz, destek olursanız minnettar oluruz arkadaşlar. Evet sevgili İkizler Burcu'm, hadi bakalım başlayalım. Aldım kabul ettim yazarak totemimize dahil olmayı unutmayın. Totemli bir bakım arkadaşlar, bu şekilde niyet ediyorum. Kolektife bir enerji lütfen size uyana alın, uymayana evrene gönderin ve kişisel danışmanlık istiyorsanız da Instagram Duru_fal'dan randevunuzu oluşturabilirsiniz. İkizler Burcu'm, hane içerisinde bir mutluluk yaşanacak. Bir duanın kabulü. Yakın vadede yaşanacak olan bir mutluluk olacak olarak gözüküyor. Ama böyle işle alakalı sıkıntılı bir süreçten geçiyor olabilirsin. Lakin burada muradına ereceksin dedi. Bir yükseliş ya da istediğine ulaşmak ya da amacına ulaşmak gibi bir durum söz konusu olacak. Çünkü bir iyiliğinin karşılığını alacaksın. Bir iyiliğinin karşılığının dönüşü sana bu şekilde olacak dedi. Birazcık böyle yorgun olabilirsin şu aralar. Birazcık kafa karışıklığı yaşıyor olabilirsin. Ya da çok fazla olayla ilgilenmekten, çok fazla işe koşuşturmaktan önceliklerin değişmiş olabilir. Yorgun süreçten geçiyor olabilirsin. Ancak burada toparlanacaksın inşallah. Toparlanacaksın diyor. Ya dediğim gibi yaptığın bir iyiliğin karşılığı sana gelecek dedi İkizler Burcu'm. Ve bu da dualarının kabulünün gerçekleşeceğini gösteriyor. Ve aynı zamanda da burada böyle bir bağlanma sorunu yaşayan bir İkizler Burcu olabilirsin. Ya da gelgit duygular içerisinde olabilirsin. Ancak bir ilişkinin tekrardan canlanacağını gösteriyor. Yani romantik var olan bir ilişki var ve bu ilişki tekrardan canlanacak, tekrardan başlayacak olarak gözüküyor ve bu da seni mutlu edecek inşallah diyor sevgili ikizler. Peki devam ediyorum arkadaşlar.
Kılıç Prensi, Para Ası, Para Prensi, Azize, Asa Kraliçesi, Asa Sekizlisi ve Mahkeme. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan İkizler Burcu'm, bir bitiş yaşayabilirsin, bir sona gelmiş olabilirsin, bir son yaşayabilirsin. Şimdi geldiğin bu sonda kafanda ikilemlerin olacak, muhakemelerin olacak ya da gerçekte de bir mahkemen olabilir. Bir mahkemelik sürecin de olabilir dedi. Böyle bir süreçten geçebilirsin. Çünkü bir sır ortaya çıkacak diyor. Bu sırrın ortaya çıkışıyla biraz acı duyabilirsin ama toparlanacağın yönü bir döngü. Çünkü bir döngü, bir dönemin üzerini kapatacaksın. Farklı bir dönemin üzerine açacaksın. Farklı bir yöne kapı açacaksın. Ve bu yönde bir iletişim gerçekleştireceksin ve amacına ulaşacaksın diyor. Karşına çıkacak yepyeni bir fırsat olabilir. İkizler Burcu'm kolektifte iş değişimi de olabilir. Çünkü hayatına komple bir açıdan hem duygusal hem maddesel anlamda yepyeni bir kapı açma ihtimalin yüksek. Merkezdeki Azize bir sırrın ortaya çıkması senin hayatını komple tamamen baştan sona değiştirecek olarak veriyor arkadaşlar. Evet, devam ediyorum İkizler Burcu'm. Kılıç Kralı, Kupa Şövalyesi, Asa Üçlüsü, Denge, Kılıç Kraliçesi, Büyücü ve Kılıç Üçlüsü. Evet, bu kısımda enerjisi tutan İkizler Burcu'm, sabır gösterdiğim bir konu var ama yani yine bir gizlilik, büyücü ve kılıç üçlüsü, bir acı, bir ayrılık, bir aldatmak, bir aldatılmak gibi bir durum yaşamış olabilirsin. Yaşayabilirsin. Muhtemelen yaşamış olabilirsin. Buna biraz sabır göstermişsin diyor. Ama burada cesaretle atacağın bir adımın ardından kazanacaksın dedi. Yani böyle içini dökeceksin, dürüst bir şekilde, samimi bir şekilde içinde kalbinde ne varsa dile getireceksin diyor. Ondan sonrasında dengeyi oturtacaksın dedi. Hani cesaretle atacağın bu dönem, cesaretle atacağın adımların karşılığını muhakkak alacaksın diyor. Bir de maddiyatla alakalı gözü pek bir karakter var. Bu kişinin sana bir desteği olacak dedi. İş ya da maddiyatla alakalı olabilir. Güzel bir desteği olacak diyor Kılıç Kralı. Bu bir baba da olabilir. Bir baba figürü de olabilir. Ya da sana o şekilde davranabilir ama çok güzel bir destekte bulunacak olarak veriyor arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Kılıç ikilisi, Kılıç şövalyesi, Kupa kraliçesi, Kupa ikilisi, kule, asılmış adam, asa kralı. Şimdi İkizler Burcu'm buraya baktığımda Bir yıkım yaşıyorsun. Yaşamış da olabilirsin. Alelacele verdiğin bir kararın ya da yaptığın bir tercihin sonunda bir yıkım yaşama olma ihtimalin var. Şimdi burada iki kişi olarak çıktı arkadaşlar. Hani bir taraftan bir yıkım yaşıyorsun. Bir defteri kapatıyorsun ya da bir ilişkiyi bitiriyorsun. Ne bileyim hani hırs yaptığın bir konuda artık vazgeçiyorsun. İstemiyorum dediğin bir duruma gelebilirsin. Ama diğer taraftan da beklemeye aldığın bir karakter var diyor. Kalben bağlı olduğun bir karakter. Duygusal manada sevgi hissettiğin ama şu anda o kişiyle alakalı sıkışık enerjiler içerisinde olduğun bir kişi. Bu kişiden sana bir adım eylem gelecek dedi ve o kişiyle tekrar eller birleşecek. Çünkü enteresan olan şu, bu kişiyle, birinci kişiyle yolların zaten ayrılmak zorunda. Ama ikinci kişiyle kadersel bir bağın var, ruh eşi bağlantısı var aranızda ve yollar tekrardan birleşiyor ve tekrardan başlangıç olacak olarak veriyor arkadaşlar. Peki İkizler Burcu'm bu hafta için aklındaki kişinin sana karşı duyguları neymiş bakalım. Aldım kabul ettim yazarak toteme dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Kolektife bir açılım biliyorsunuz. Danışmanlık istiyorsanız Instagram Duru_fal'dan bize ulaşabilirsiniz. Aklındaki kişinin bu hafta duygularına baktığında belirsizlik içerisinde, bir boşluk içerisinde, tedirgin, hayatında var olan bir sessizlik var. Sessiz kalmaya çalışıyor. Kendinden ödün vermemek için hissettiği acıyı yüreğinde yaşıyor ama tamamen boş bir durumda dedi. Kendiyle alakalı bir takım sakladığı sırlar, bir takım şahsi mevzuları olabilir. Bunlarla uğraştığı bir dönemden geçiyor ama aklındaki kişi sana kalben teslim, ruhen teslim. Yani bir başkasına bakmak, bir başkasına gitmek, bir başkasıyla denemek gibi bir ihtimali söz konusu bile değil. Çünkü bu kişi sana ruhen teslim olmuş ve aslında bir taraftan seni de kaybetmekten korkuyor dedi arkadaşlar. Bu hafta böyle bir duygu durumu içerisinde olacakmış. Peki bu destemizden alalım İkizler Burcu için ne verecek yeni destemizin enerjisi? Hadi bakalım. Kararlar, ev, yıldız tohumu, melek yardımı, sonbahar. Sevgili İkizler Burcu'm, bir değişiklik yaşayacaksın. Hane içerisinde bir değişiklik de olabilir, bedende bir değişiklik de olabilir. Yani bileyim görselini, tarzını, şeklini de değiştirebilirsin. Özün yani öz olarak büyülü bir insansın. Etrafını da büyüleyen bir insansın. Ama burada Bir sonbahar, bir yaprak dökme mevsiminden geçiyor olabilirsin. Ve burada diyor ki bu değişim, dönüşüm senin aslında sevdiklerinle tekrardan bir bağ kurmanı, tekrardan bir bağlantı kurmanı sağlayacak. Bu bağlantı aslında sana meleklerin yardımıyla gelecek diyor. Ve bu bağlantının ardında vermen gereken bir takım kararlar var İkizler Burcu. Eğer vermen gereken kararlarda gecikirsen, ego, endişe ya da yanlış tercihler yaparsan bu sefer ruhen sıkıntı çekmeye başlayabilirsin. O yüzden kendini birazcık dinle, ne istediğini birazcık değerlendir. Ondan sonrasında tercihini yap. Bu şekilde de meleklerden de destek alacaksın diyor İkizler Burcu. Peki son olarak Rumi'nin bu hafta için yorumu nedir? Bakalım. Dinarların beşlisi, büyücü, kadehlerin süvarisi, kılıçların onlusu ve ölüm. İkizler. Hadi bakalım. Bir şeyin yokluğunu yaşıyorsun. Bir şeyin eksikliğini yaşıyorsun. Negatif bir enerjiden kaynaklı bu durumu yaşıyor olabilirsin. Ve kendini harabe altında kalmış gibi hissedebilirsin. Harabe dediğin olayın altında muazzam bir hazine var dedi. Ve bu hazinenin ardında da seni bir dönüşüm bekliyor. Bir dönem bitiyor. Sıkıntılı bir dönem bitiyor. Ölüm kartı yeniden başlıyor. Bir sıkıntılı dönemin bitmesiyle güzel bir dönem sıfırdan başlıyor dedi. Ve bu da sana çok iyi gelecek diyor. Bir kazanç elde edeceksin İkizler Burcu'm. Ölüm kartıyla aslında hem maddi yokluğunu çektiğin konu hem maddi hem de manevi anlamda bir nefes alacağın, rahatlayacağın döngü içerisine gireceksin diyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun diyorum. Size uyan alın, uymayana evrene gönderin. Kişisel danışmanlık istiyorsanız Instagram duru_fal'dan bize ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.